Merhaba arkadaşlar.
Anne,
Merhaba kızlar. Bekle Defne Su.
Anne ama şimdi
İlk önce arkadaşlar iki tane kutumuz var. Arkadaşlar zeka ve dikkat geliştirme diye bir kutumuz var. 3 ile 6 yaş arasıymış. Biz bu kutuları çok merak ediyorduk. Yükselen zekanın gerçekten de övüyorlar bunları. Ve sizlerle birlikte açmak istedik. Bir de burada Adoş'um kaldırır mısın? Matematik kutumuz var. Bu da yükselen zekanın arkadaşlar. İlk önce bir kutumuzu açalım. Sonra diğer kutumuzu açalım. Sizlerle birlikte inceleyelim. Kızlar hangisini yapabilecekler? Zevkli bir oyun mu olacak? Hem eğitici hem de görsel olarak zevkli bir aktivitemiz olacak sizlerle birlikte arkadaşlar. Defne açmaya başladı. Şöyle Defne'ye de yaklaşalım. Kağıdımızı alalım. Dur bakalım mı be? Ver bana. Şimdi kutumuz buradan açılıyor. Şöyle bir yaşasın, büyüyorum. Oo, bir tane arkadaşlar. Metremiz var. Bir inceleyelim anneciğim, verir misin be?
Aa, bu bebek.
Anne, arkadaşım ondan var.
3 ile
Arkadaşım ondan mı vardı?
şimdi zeka ve dikkat geliştirme diyor arkadaşlar. Şunu bir inceleyelim. Defne anneciğim koyar mısın? Bir koyar mısın yavrucuğum?
Bakıyorum.
Arkadaşım ondan benim.
Birlikte bakalım.
Anne böyle.
Tamam. Şimdi
Farklı farklı.
arkadaşlar burada bir şeyler yazıyor. Bilişsel gelişim
Buraya kaç anne? 104.
104. 140 anneciğim o.
140.
140. Şimdi şuradan bir inceleyelim arkadaşlar. İçinden böyle bir
135. Anne.
metremiz çıktı. Arkasında da aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu bir kaldıralım.
Bir tek mavi.
Şurada kitaplarımızı bir inceleyelim. Mesela Defne incelerken de gelin sizlerle birlikte yapalım.
Ben bunu istiyorum.
Defne Su.
Bir tane arı var. Sivrisinek.
Defne Su şimdi incelerken birlikte de yapalım. Bu birinci kitabımızmış arkadaşlar. Şöyle bir inceleyelim sizlerle birlikte neler varmış. Ne diyor burada? Resimle ilişki oldukları görselleri eşleştirelim. Sence? Sizce kızlar hangisiyle eşleşir?
Vermem. Ben şurada bakayım anne.
Burada yok. Yok evet anne.
Nasıl yok anneciğim?
Bak.
Şimdi nasıl yapıyormuşuz? Kavramları erken...
Aa, var var. Burada mı? Bu ne?
Evet.
Koysana bir. Bu buna.
Evet.
Bu buna.
Evet. Tamam, burayı inceledik.
Bu
Biz bunları tekrar teker teker sizlerle yapacağız.
ne? Bu mu? Bu renk bu. Bu renk bu. Bu renk bu.
Evet. Arkadaşlar bu kutumuz bu şekilde kitaplar şeklinde. Şöyle de hepsiyle tek tek bakalım.
Sıra ikinci numara. Değil, üçüncüymüş o. Bu ikinci anne.
Daha sonra zorluk seviyesine göre değişiyor sanırım.
Anne, anne bu ikinci.
Mesela parçaları eksik.
Anne. Bak.
Bu ikinci. Evet, ben üçüncüyü almışım.
Bu da aynısı.
Şimdi kitaplarımız bu şekilde. İçeriklerini gösterdik arkadaşlara. Şöyle.
Anne bunu ben buldum, göstereyim mi? Bunu ben buldum. Anne.
Arkadaşlar bir de böyle bir şey çıktı. Bunu sanırım yapıyoruz. Defne, bunun bir paketini açar mısın anneciğim?
Numara mı? Aa, bak rakamlar. Rakamlar.
Evet.
Mami, mami. Rakam.
Şimdi sırasına göre dizdiğimizde şekil ne oluyormuş anneciğim?
Aa bak. Böyle yuvarlak olacak. Anladım. Anladım. Dizelim. İlk önce bundan başlayalım. Tamam. 2 numara. Bir tane. Buradan. Bir tane. Buradan.
Evet.
Bir tane.
Senden sonra bir de Ada yapsın, olur mu?
Bundan bir tane.
Onu yapamadım mı?
Bundan mıydı ya?
Ters yaptın sadece. Doğru yapıyorsun ama ters yaptın.
Bir tane.
Peki kitabınızı beğendiniz mi?
Bundan beğendik.
Bunların hepsini tek tek yapacağız.
Bundan.
Şimdi arkadaşlar sizleri de yani çok uzun bir video olmasın.
Bundan.
Şöyle sadece içeriğimizi göstermek istedim.
Bundan. Ve yok ters ters da
Ters anneciğim. Çevirdiğinde
hayır. Buradan başlamam gerekiyor. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 6 7 8 9 yok.
8. 8'e kadar.
9'u da böyle yapalım. 9.
<laughs> Evet. 9'da böyle oluyor arkadaşlar. Görsel zeka bu da. Şimdi bunu inceledik.
Bunu iki bölüm.
Kitaplarımızı koyalım.
Kitap
Kitaplarımızı koyalım.
sıradakine yok.
Adaşım gel şimdi yanıma. Ada da o kutuyu tuttu elinde. Biri bu kutuyu sahiplendi, diğeri o kutuyu sahiplendi arkadaşlar. Koy anneciğim bunu da.
Yapacağım.
Yapacağız. Hepsini birlikte yapacağız. Şimdi zaten burada da anneciğim söylüyor.
Anne. Şimdi onu bildim mi? Baktım mı?
Tamam, şimdi bunları yapacağız. Bu kutumuzu açıyoruz. Arkadaşlar, şimdi bu kutumuzda da açalım. Bu kutumuzda da böyle bir şey çıktı. Kızlar bir müsaade edin. Bir müsaade edin, inceleyelim. Durun. Bir müsaade edin. Hemen açmayın, inceleyelim. Kızlar çok heyecanlı.
Ay, buradan benimki var değil mi?
Arkadaşlar şimdi burada da böyle bir şey çıktı. Arkasında kağıtlarımız var. Bu kağıtlarımızı yerleştireceğiz. Şunu açar mısın Adoş'um? Defne bu tarafıma yanıma gelirsen anneciğim görürsün.
Ben de yapacağım.
Tamam, birlikte yapacağız şimdi. Şimdi bunları bir açalım. Ada da kağıtlarını açsın. Hop. Çıkartamadım.
Anne şunu.
Çubuklarımızı çıkardık arkadaşlar. Bakalım bu da nasıl oynanıyormuş.
Bu böyle.
Bir bakalım arkadaşlar. Bunları buraya takacağız. Acaba kağıtlarını yerleştirdikten sonra mı takıyoruz? Bir anlatması var mı? Şöyle bir bakalım. Evet. Burada ne diyor? Kartları panele yerleştirin. Cevap tuşlarını takın diyor arkadaşlar. Kağıtları panele yerleştireceğiz. Adoş'um ver bakalım. Ver anneciğim. Arkadaşlar böyle bir kağıtlarımız var. Görsellerimiz bunlar. Cevaplarını bulmaya çalışacaklar. Şimdi şöyle bir bakayım. Kolaydan başlasın. Kızlar ilk önce yapmaya çalışsın. Adanın yapabilecekleri, Defne'nin yapabileceklerini teker teker sizlerin yanında soracağım şimdi.
İlk önce bir bakayım.
Şimdi buradan şöyle bir çeviriyorum. Bu nu hangisi yapabilir bakalım.
Ben yapabilirim.
Bunları takıyorum.
Kalemi yok mu bunun?
Efendim anneciğim?
Kalemi yok mu bunun?
Hayır.
Kalemi.
Peki nasıl olacakmış arkadaşlar bunlar?
Takacağız.
Anne ben biliyorum.
Nasıl biliyorsun anneciğim?
Anne.
Takacağız.
Dur, bir yanlışlık var kızlar.
Anne buradan bak anne.
Bunlar açık değil. Açık olmayanlar var. Onun için olmuyor. Şu açık olmayanlara bakalım. Mesela bu açık değil. Şunu açalım. Hop. Şimdi açık olanları yerleştirelim. Kızlar güzelmiş değil mi?
Evet.
Farklı bir şey.
İlk önce kiminkindeyse? Bakın mi?
Hayır anneciğim, sır bakmıyorum. Normal diziyorum. Bu da açık. Şöyle elime toplayayım. Ada. Verir misin anneciğim? Bunlar da açık. Şöyle bir koyuyoruz.
Tamam.
Bunları hep koydum. Çubuklarımız. Şimdi bu biraz baştaki sanırım biraz kolay gibi. Şimdi bunu Defne
Çok iyi bilirim.
bir tane açık. Bunu sen biliyorsun, onun için sana sormuyorum.
1, 2, 2, 2.
İlk geleni adaya sor. İlk geleni adaya soracağım. Sen de geç, kamerada çıkmıyorsun. Şimdi kime gelirse kart onu soracağım. Cevabı doğru bilirse kağıdımız havaya kalkacak. Doğru bilmezse yani cevabını söylediği çubuğu çekeceğiz. Arkadaşlar kurulumumuzu yaptık. Şimdi ne diyor? Gökyüzünde kaç tane kuş var diyor arkadaşlar. Ada, gökyüzünde kaç tane kuş var?
Anne.
Kaç tane parmak?
5.
5, 2. <laughs> Kaç tane Ada?
8 tane.
8 tane değil Ada. 2. Evet, çek 2. 2 hangisinde? 2 hangisinde? Hayır, hepsini çekmiyorsun anneciğim. Sadece 2'yi çekiyorsun. Çek 2'yi. Bakalım doğru mu bilmişsin? Ada doğru bilmiş arkadaşlar.
Anne arkasında bir tane ördekli var.
Şimdi bekle Ada. Bunu taktık.
Sıra bende.
Şimdi odada kaç tane kedi var? Defne bunu sen söyle. Ama biz de görelim. Yanımıza gel. Benim yanıma gel.
Şöyle say anneciğim. Odada kaç tane kedi var?
9.
9 tane, çek 9'u. Kaldır kağıdını. Doğru mu acaba cevap? Aa evet. Arkasında ne var? 6 artı 2. Bunu böyle koyalım.
9.
Yanlış, bir fazla saydın, 8. Tabakta kaç tane portakal var Ada?
1.
Biri çek o zaman. Arkadaşlar çok eğlenceliymiş. Aferin. Bunu böyle koyuyoruz. Bu soru sonradan gelecek.
Bu bana.
Dur Adoş'um, taktın mı? Dur.
Bu sıra bana.
Şunu çekmem lazım arkadaşlar. Şimdi 5 artı 5. 5 artı 5 Defne.
10.
Çek onu. Kaldır bakalım kağıdın kalkacak mı? Kağıdın kalkmazsa yanlış cevap. Doğru. Takalım bunu. 8 artı 7 Defne. Arkadaşlar bu arada biz daha 12 yok anneciğim orada. Bakalım
14.
8 artı 7 14 mü? Ben söylemiyorum.
15.
Kaç? Söylediğin cevap.
13.
Saydın mı?
14. Elmalar mı? 15.
Çek bakalım doğru muymuş? Kaldır. Doğruymuş. Arkadaşlar bu arada Defne 1. sınıf, onu da söyleyeyim size. Yani daha yeni, sadece daha toplamaya falan geçmediler. Ben yapabilecek mi diye baktım. Şimdi onu taktın. Şunu da takarsak olur. 14 artı 6. Sayarak da yapabilirsin. Yıldızları da sayabilirsin. 14 artı 6.
Yine.
20. Çek bakalım doğru mu? Evet, doğru bilmişsin. Aferin sana anneciğim. 7 artı 13. Bak burası 13 Defne Su. Burası 13 anneciğim. 13'ten başla. 13, 14. Dur. Şunu koyalım ondan sonra.
Yine mi 20?
Yine mi 20?
Kalkar mı bakalım? Evet, kalktı 20.
Kalktı mı 20?
20.
Şimdi bunu böyle takıp adaya sormak istiyorum. Bekle.
22.
Bunu adaya sorma. Ada, bize döner misin? Ada daha yeni kreşte arkadaşlar, üçgeni, yuvarlağı falan işliyor. Ada, bana bakar mısın? Hangisinin daha çok kenarı vardır?
No.
O yuvarlak, onun kenarı yok ki anneciğim. Evet, çek bakalım, doğru mu? Bakalım. Evet, doğru. Şimdi bunu takalım arkadaşlar. Şimdi Defne, çıkartmayı yapabilir misin?
Bakma mı? Yok, yapma.
Yapamaz mısın? 4'ten 3 tane çıkardın. 4'ten Defne 3 tane çıkartıyorsun. Bak şimdi burada 4 tane helikopter var. Ne yapmış? 3'ünü çarpı yapmış. Yani 4'ten 3'ü çıkartıyorsun.
1.
Evet, ne yapıyorsun? 4 taneden, bak şimdi burada Defne Su, gördün mü? Burada 4 tane helikopter var anneciğim. 4 helikopterden 3'ünü çarpı yapmış. Kaç kalmış?
1.
Çek bakalım.
1.
Biri çek. Hoppa.
Aa, bak.
Bunu da adaya soralım, bekle. Ne yazıyor ama?
Ne yazıyor?
Ada, buraya gel, sen bunları daha yeni görüyorsun kreşte. Adaya bir tane soralım. Ada, hangi resimde üçgen, kare, daire vardır? Tamam, oynarsın. Onu bir bırak anneciğim. Sonra ona bakın. Ama sorduğum cevaba kimse soruya cevap vermiyor.
Tamam.
Şimdi Ada, hangi resimde üçgen, kare?
Ada buna bir bakar mısın? Ada bunu incelemek istemiyor musun? Defne sen bakar mısın anneciğim?
Hangisinde üçgen kare var?
Hangi resimde üçgen, kare ve daire vardır?
İkisinde de var.
Ama hem üçgen, hem kare, hem de daire olacak. Evet, çek bakalım.
Yaptık.
Arkadaşlar gerçekten güzel etkinlikler. Hem öğretmek amaçlı hem bilgili. 9 artı 6. 9 tane burada balon var. 9'dan başla say buraya.
16.
Çek 16 doğru mu?
Yok.
Yanlış. Yanlış saymışsın.
15.
Çek bakalım doğru mu?
Evet.
Evet doğru. 7 artı 1. Bunun arkasında ne varmış?
Yok anne onu sorma.
Tamam bunu sormuyorum.
Kesin ben.
7'nin üstüne bir tane koyacaksın.
8.
Çek 8'i. Arkadaşlar daha fazla da uzatmak istemiyorum. Bu şekilde ilerliyor.
Anne. 8.
Keki 9'dan 2 çıkaracaksın. 9'dan 2 tane çıkardığında ne kalır? Eline aldı kağıdı sayıyor arkadaşlar. Arkadaşlar 7.
7 7.
Evet. Arkadaşlar bunlar bu şekilde ilerliyor.
Köpek kemiği kaç tane?
Arkadaşlar yükselen zeka kutularımız bu şekildeydi. Sizlere açıp biraz göstermek istedim. Gerçekten eğitici. Çocukların öğrenmesi için hem güzel oyun haline dönüyor. Hem bir ailecek yapabileceğimiz aktivite oluyor. Hem soruyoruz hem yani soru cevap olarak ilerleyebileceğimiz gerçekten güzel bir aktivite.
Anne.
Bizler beğendik. Kızlar beğendiniz mi?
Beğendik.
Kızlar da beğendiler.
7 7 soru.
Sizlere de tavsiye ederiz. Gerçekten.
Doğru 7 7 anne. Evet öyle.
He?
Evet anne. Bu 7 7 soru.
7 mi cevabı?
Evet bak 1 2 3 4 5 6, 7.
Evet. Evet anneciğim, aferin sana. Koy anneciğim, tak hadi. Bizler beğendik arkadaşlar. Gerçekten güzel, eğlenceli, eğitici bir oyun kutularımız oldu. Daha fazlasılarını da tercih edebiliriz. Daha farklı farklı kutular da var. Sizlere de tavsiye ederim. Yükselen zekanın yani bir anlaşmamız yok. Sadece denemek istemiştim. Denedik, bizler beğendik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın kızlar. Bize bay bay yapar mısınız? Hoşçakalın.